Merhabalar efendim.
Efendim hoş geldiniz. Teşrif ettiğiniz için çok mutlu olduk.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Siz de hoş geldiniz.
Bizleri ağırlamış olduğunuz için de ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Birazdan firmamız ile alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncelikle izleyicilerimize sizleri tanıtarak programımıza başlamak istiyorum.
Tabii ki. Biz bu imalatımızı normalde İstanbul'da yapıyorduk. Şimdi biz Zonguldak'ta bu çanta imalatı olmadığı için Zonguldak'a geldik. Hem istihdam sağlamak için Zonguldak'a yerleştik. Hamdolsun bir senedir buradayız. İstihdamımız devam ediyor. Türk
Totalde aslında yirmi yıldır ama bu sektördeyiz.
yirmi yıldır evet bu sektörde çekirdekten yetişmeymiş Allah'a şükür. Ha, çalıştığımız müşteriler Türkiye genelinde çalışmaktayız. Sipariş ne olursa e, siparişe talep vermekteyiz. Her ürünü yapmaktayız.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi de tanıyalım lütfen.
Ben Melek Karabacak. Eşimle evlendiğimden beri ben de bu sektöre girmiş bulunuyorum. Başlarda zorlandım ama eşimin desteğiyle, bana verdiği bilgilerle çıraklıktan başladım ama bu mesleği şu an artık profesyonel bir makineci olarak devam ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden ben sektör detayımıza değinmek istiyorum. Size ulaşan izleyicilerimiz veya firmalarımız sizlerden tam olarak hangi hizmetleri alabiliyor? Hangi ürün kapasitelerimiz vardır? Hani yoksa çanta denince akla gelen her şey mi diyebilirim?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim çalıştığımız ağırlıklı modeller sırt çanta modelleri, seyahat çantaları, makyaj çantaları, plaj çantaları, bayan çantanın bir bölümünü. Aklınıza gelen her şeyi yapabiliyoruz. Türkiye genel çalışmaktayız. Hedefimiz de yurt dışına açılmak Allah'ın izniyle.
Bu anlamda tabii ki başarılarınızın devamını diliyorum.
İnşallah.
Bu kadar büyük başarı elde etmek büyük bir emek ister. Bu emeğin sırrı, bu başarının sırrı nedir?
Azim önemli. Şimdi hakkıyla doğru dürüst yaptıktan sonra, hani dürüst şeffaf olduktan sonra gerisi geliyor. Yani her şey hakkıyla olmalı.
Gerçekten öyle. Peki bu sektörde olmazsa olmazlarınız, kurallarınız var mıdır?
Tabii ki. Güven çok önemlidir. Özellikle güven çok önemlidir. Tabii müşterimiz teslimatları işi anlaşıyoruz. Yani süresini söylüyoruz. Hani işi hakkıyla yaptıktan sonra da sıkıntı olmuyor hamdolsun. Hani çok iyi. Üç senedir bu atölyemiz var. İmalat şeyimiz var. Hamdolsun hani müşterilerimizle aramız iyi. İşimizi biz sağ teslim etmekteyiz.
Aslında bu ne kadar işinizi hem severek hem de titizlikle
Evet.
Yani ne
Evet.
yaptığınızın da bir örneği.
kadar dikkatli ve temiz dikebilirsek, yani yapacağımız bize örnek numune veriliyor. Biz de birebir bizden yani birebir yapmaya çalışıyoruz. Eğer herhangi bir sıkıntı olmuyor çünkü hani dikkatli, temiz, düzenli bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz.
Ve şu da çok önemli, hani büyük bir firma olduğumuz halde ve birçok personelimiz aslında olduğu halde ikiniz de işinizin başında durmanız, tamamen her üründe, her çanta modelinde tamamen işin başında olmanız aslında ne kadar çok işinize titizlikle, gelen misafirlerinize ne kadar titizlikle davrandığınızın da bir kanıtı.
Evet hanımefendi. Şimdi bizim işimiz şöyledir. Hani sırt çantalar, mesela şu sırt çanta dahil, mesela askılıklar olsun, şeyler olsun, neresi sağlamsa biz oraya önem veririz. Sağlam dikiş yaparız. Hani alan kişiler tamam üç sene dört sene o çantanı rahat sağlıklı kullanabilsin yani. Onun için de çok önem veririz. Sedye içinde iki dikiş değil de beş dikiş olsun ki daha sağlam, daha uzun ömürlü gitsin mesela. Amacımız bu.
Kesinlikle.